ROJİN Kabaiş dosyası ile ilgili ilginç şeyler oluyor. Ve e, Rojin'le ilgili bir tane şerefsiz, hadsiz önce e, Rojin'e şöyle bir şey söyledi arkadaşlar. O ahlaksız yayınlayalım.
Rojin için adalet. Nasıl bir adalet veriyorum? Benim adaletim bellidir. Benim adaletim belli. Rojin için bir adalet vereceğim. Yani Rojin, Rojin gibi bir tane hanımefendiler var. Lütfen rica edeyim. Bak lütfen rica edeyim. Rojin gibi okulda, yatılı okulda hanımcıklar var. Lütfen kuzey ve radı bir varında mı? İlaç cemeyi. İlaç.
Evet, yani burada cinsellik şakası, <laughs> kendince esprisi yapıyor bu beyinsiz. Ama devletime şuradan sesleniyor. Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı'na, Teknoloji Bakanlığı'na bu konuda sesleniyorum. Lütfen bu hayvanlara telefon kullanımını yasaklayın. Belli bir I Q'nun altında olan, ahlaki erdemini tamamlamayış insanlara sosyal medya hesabı açılmasını lütfen yasaklayın. Ön kamerasını açan her yaratık içerik üreticisi olarak bir şeyler paylaşmak zorunda kalmasın. İşte o telefonu rulo yapıp ya da düz bir şekilde bunların münasip bir yerine belki de gerekeni yapmak gerekiyor. Yapmışlar galiba ama yani bu ahlaksız, şuradaki meymenetsiz, şuradaki maymun evrimi, evrimi yarım kalmış, hatta evrimin başlangıcına da gelememiş bu aşağılık insan diyemeyeceğim bu şeyleri gerçekten ülkemizin belli yerlerine toparlayın ve bu adama telefon kullanma yasağı getirin. Bu adam tuşlu telefon kullansın. İnsan içine çıkamasın. Ve şu an Şanlıurfa'da yaşayan değerli hemşerilerim, ben Şanlıurfalıyım biliyorsunuz. Ve bu adamı sokakta gördüğünüzde lütfen balgam yapıp yüzüne tükürün. İnsan içine çıkamazsın. Selam vermeyin. Ekmek almaya geldiğinde ekmek vermeyin. Su istediğinde su vermeyin. Bu yaratıklara bunu yapmayın kardeşim. Yani sırf kontenjan dolsun diye Allah'ın dünyaya gönderdiklerine saygı duymak zorunda değilim. Ben bu yaratığa saygı duymuyorum. Ben bu yaratığa merhamet de etmek istemiyorum. Bu kadar net. Yok efendim, Kürtçe orada neler söylüyor ya? Rojin'e işte istismarda bulunacağını söylüyor. Ya ölmüş bir kız ya. Ölmüş ve katili, katil ya da katilleri aranırken, soruşturma bir yıldır bir arpa boyu yol ilerlememişken, bir babanın, bir ailenin ciğeri ateşler içinde yanıyorken ve bir Türkiye Rojin için adalet çağrısında bulunurken böyle yaratıklarda telefonun ön kamerasını açıp TikTok'tan oradan buradan canlı yayın gerçekleştirip şeyler alıyorlar ya.
Belli I Q'nun altında zeka seviyesi düşük olan, sadece dış görünüş itibariyle hafif insana benzeyen yaratıkların sosyal medya kullanması yasaklanmalı. Bunun yeri normalde ahır. Boynuna takacaksın tasmayı, bekleteceksin ahırda. Zaten öküze de benzemiyor mu? Ya da boynuna vuracaksın sapanı, gidecek tarla sürecek abi. Ata eşeğe yaptıracağınız işi buna yaptırın ya. Atlara özgürlük, eşeklere özgürlük. Bu dururken niye eşeğe yük yüklüyoruz biz? Niye ata yük yüklüyoruz bu dururken? Devam edelim. Maalesef utanarak böyle.
İlaca, ilaca hakiki orijinal cemiyim. Rojin. Bana ne Rojin'den lan? Tırrek. Adam gelmiş burada ya. Rojin için adalet. Rojin için adalet. Hatta Rojin ne may? Rojin bana ne?
Bak daha devam ediyor.
Bana ne Rojin de Rojin? Diyavi babi biraz sahip der ki bil kızakı. Yani okul okul okusa sanki bu bir güye malam.
Yani okul okusa bir yere mi gelecekti demek istiyor hayvan ol hayvan tövbesi. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu özür.
Daha sonra ya tabii bu aşiret maşiretlere de çok güvenmem ama işte neyse, her ne halsa İzol aşireti diye bir tane aşiret, onlar da Sedat Pekercilik oynuyor. Ee, gitmişler bunu dövmüşler. Ee, dövdükten sonra evet arkadaşlar özür diliyorum falan filan diyor. Bu canlı.
Evet arkadaşlar, bu özür bir video çekeceğiz. Rojin babası, annesi, kardeşi, seveni hepsinden özür diliyorum. Roz, Rojin İzoların yeğenidir. İzolardan da özür diliyorum. Ee, bütün Türkiye'nin e, Rojin'in sevenlerinden hepsinden özür
Bak bütün Türkiye daha küfür edecek hep bize. Bütün Türkiye'nin diyor, küfür edecekken korkudan dili tekrar normale dönüyor.
diliyorum. Rojin'in sevenlerinden hepsi, bütün Türkiye'nin e, Rojin'in sevenlerinden hepsinden özür diliyorum. Vallahi boğazım kıpırmış. Hani kaç oraya?
Boğazım kurudu, konuşamıyorum vallahi diyor. Allah seni çarpsın camış. Evet efendim, bir camışla karşı karşıyayız ve bu camış e, Rojin ölmüş bir kıza hakaretler, küfürler ederek ve bunun üzerinden de Türkiye'deki bütün kadınlara, okuyan bütün kadınlara, eğitimli, eğitimli okumak isteyen tüm genç kızlara küfür ediyor bu camış.
Ee, dediğimiz gibi Urfalılara sesleniyorum. Ee, İzollar nasıl yaptıysa sizler de tabii ki şiddete karşıyız ama kınayınız kendilerini. Çok güzel kına, ben Urfalıların onları kınayacağını düşünüyorum. Urfalı hemşerilerimin. Şimdi ben de Urfalıyım. Bu adamı görünce utandım. Bunun gibi hayvan çok var bu arada. Ee, şeyde şimdi Reco da demiş ki hırço. Yani hırço Kürtçe ayı demek <laughs> arkadaşlar. Ve onun da Türkçesini söyleyeyim. Tam da öyle yani. Tam da bir hırço.